Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ee, ne bugün Miray'ın kanalı ama biz Miray'a kışkırtma yapacağız. Ne bugün ne videosu çekiyoruz Tülay?
Kışkırtma.
Kışkırtma çekeceğiz arkadaşlar.
Miray'a kışkırtma çekiyoruz bugün. Hadi o zaman ilk ne yap?
Videomuza başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, sessiz olun. Bize tıraş köpüğü var, yüzümüze yapıştıracağız. Videomuz başlıyor.
İlk Zehra yapsın, sonra ben yapacağım. Senin gözünde bir şey var ha. Zehra alsana.
Gel.
Ay yok.
Ayağa kalk bakayım.
Bana bir şey oluyor ya Rabbim.
Yaklaş şimdi. Arkadaşlar videomuz başladı. Bir dakika gözünü açma bir dakika. Gel götürelim seni. Dur elini çek, benden çek elini. Götüreceğiz seni. Dur bekle.
Sakin ol.
Bekle bana bak bakayım. Dur bekle. Mi, dur Miray. Durmuyorsun bir.
İlerle. Tamam git.
Arkadaşlar. Hadi.
Yapma. Yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar bu şeyimiz
Arkadaşlar şu an uyuyor. Aa, biz, biz ağzına limon sıkacağız. Ve videomuz başlıyor. Birazcık bekleyin.
Bakın nasıl uyuyor.
Evet arkadaşlar şu an uyuyor. Biraz sesi gitti içine.
Zehra az önce bir güldü, yemin ederim az kalsın. Miray uyanıyordu. Ama bence bu planımızı iptal edelim.
Bence de, çünkü arkadaşlar tam limon sıkarken uyanırsa çok bağırır.
Evet. Bayağı var.
Evet arkadaşlar. Başka bir şey yapalım çünkü. Ne yapalım Tülay?
Düşünelim, geliyoruz.
Hemen geliyorum.
Arkadaşlar yeni şeyimizi bulduk. Telefonu şöyle bir yere koyayım. Hı. Gofreti alıp şap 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 ses çıkartacağız. Hadi o zaman geçelim.
Düzgün yiyin.
Bisküvi çok güzelmiş ha.
Ya düzgün yiyin.
Biliyoruz.
Ya düzgün yiyin.
Ya düzgün yiyoruz Miray.
Ya düzgün yiyin. <laughs> Düzgün yiyin diyorum. Siz hala. Dur.
Yapma.
Ya şapırdatmayan demeyin.
Sana ne?
Nereye gidiyor? Yumruk yok.
Ben hiç yapmayacağım.
Ya bu.
Yapmayın.
Kendine gel.
Siz de şapurta tarak yapmayın. Sinirliyim ne? O ne ya?
Evet arkadaşlar, şu anda Tülay Miray'ı e, korkutacak. E, çok korkacak diye biliyorum ama şu an videomuz başlıyor.
Ne oldu yine? Örümcek mi bastı? Ne oldu?
Arkadaşlar çok korktu.
Miray sana bugün
Kışkırtma yaptık.
kışkırtma.
Ma.